Dünyanın 7 harikasından biri olarak gösterilen Tac Mahal, Hindistan'da hızla artan Covid-19 vakalarına rağmen ziyarete açıldı. Maske kullanımı ve sosyal mesafe kuralları ise zorunlu hale getirildi.
Hindistan'ın simgelerinden Tac Mahal yeniden ziyarete açıldı. Ülkedeki vaka sayısı 5 milyonun üzerinde. Koronavirüsle mücadele halen sürüyor. Ancak Tac Mahal sosyal mesafe tedbirleri altında sınırlı sayıda ziyaretçiye kapılarını araladı. Burası salgından önce ülkede turistler tarafından en çok ziyaret edilen yerdi. Günlük ziyaretçi sayısı 70 bine kadar çıkıyordu. Şimdi ise anıt mezar ve camiden oluşan külliyeye günde en fazla 5000 ziyaretçi kabul edilecek. Ayrıca maske kullanımı ve sosyal mesafeyi korumak zorunlu olacak.
That they have opened it after 6 months.
6 ayın ardından açıldığımız için çok mutluyum.
So this is the first time we have seen anything like that.
Böyle bir şeyi ilk kez deneyimledik.
So I'm pretty hopeful that we'll soon start the international flights and the tourists will start coming here.
Yakın zamanda uluslararası uçuşların da başlayacağını umut ediyorum. Turistler yeniden buraya gelecek.
So this is a ray of hope for us.
Tac Mahal dünyanın 7 harikasından biri olarak kabul ediliyor. UNESCO Dünya Mirası listesinde de yer alan yapı Mart ayından bu yana kapalıydı.